T G R T Euro ekranlarından herkese merhaba. K-Pop Magazin programı ile karşınızdayız. Ben Rabia Kara ve partnerim Yeşim Yüksel. Nasılsın Yeşim?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Na- nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Sana bunu sorarken hep bir takılıyorum ben nedense. Sana nasıl gidiyor demek bu kadar zor olmamalı. <laughs>
Çünkü şey bence hiçbir şey yapmıyorum gibi bakıyorum sana. O yüzden bence takılıyorsun çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Yani çok böyle çalışma e, süreci, ayrıyetten işte gündeme bakma, aynen hayat akışı.
Hayat akışı, evet. Hepimiz aynı aslına bakarsan. E, zaten biz de e, genel olarak bence artık laf olsun diye birbirimize ne yapıyorsun, nasıl gidiyor <laughs> falan diyoruz.
Yani çünkü zaten biliyoruz birbirimizi.
Evet, aynen öyle. E, şimdi güzel bir haberle başlayacağım. Bu seninle daha önceden konuştuğumuz, senin çok çok istediğin bir şeydi bu.
O.
Ve sürekli söylüyordum, bence senin sesini falan duydular. Ben öyle <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Neymiş?
K-pop idol adaylarını koruma yasası kabul edildi. Alkış. <laughs>
Dur. Bence bizi izliyorlar.
Evet.
Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Aynı şeyi ben de dedim.
Aynısını söyledim. Ben dedim ki kanunen aslında korunuyorlar zaten insan oldukları için başta.
Evet.
Ondan işte sürecinde şey yani herhangi bir şiddete maruz kaldıklarında gibi böyle basit konu yani zaten yapılması gereken konularda da e, devlet destekçi idollere. Ama ben dedim ki bir, bu idollerin psikolojileri hiç düşünülmüyor. Neler neler yaşıyorlar, depresyonlara giriyorlar, böyle anmak istemeyeceğimiz şeyler bile olabiliyor. Bu yüzden dedim ki sonuçta bu idoller devlete para kazandırıyor. Bir turizm dönüyor K-pop sektörü üzerinden. Yani devlet de bu kadar yüklü miktarın karşılığında en azından psikolojik bir destek sağlasa, idollerin psikolojik durumunu da bir izleseler falan filan dedim.
Hı hı.
Dediğimde tuttu yasa çıkarmışlar. Beni izliyorlar, <laughs> izleniyorum.
Ee, aslında şöyle ki netleştirmek istiyorum takipçilerimiz için ben bu durumu. Seul Metropolitan Konseyi, e, Seul'deki genç kültürel ve sanatsal kişilerin haklarını koruma ve destekleme yönetmeliğini onayladı. Yasanın odak noktaları arasında idol adaylarının zorla kilo verme ve estetik cerrahi baskılarına karşı alınacak önlemler ve psikolojik destekler yer alıyor tam olarak zaten. Zaten bunları okuyunca ben dedim ki bence de bizi kesin izliyorlar. Yani hani <laughs> bizim sesimizi bu kadar net duymuş olamazlar.
Yani.
Bizi izliyorsunuz. Ulaşın bize, takip edin. Yani e, ego yapmanızın hiçbir mantığı yok. <laughs>
Yani. Ya ve zaten bu diyet ve estetik olaylarına girmeleri çok iyi oldu. Ya her gün düşünüyorum. Böyle bakıyorum eski dizileri izliyorum, eski kliplere bakıyorum.
O zamanlar bile zayıf olduklarını düşünüyordum. Şimdi bakıyorum yine böyle bir tombul tombul yanakları varmış en azından. Bir bacakları varmış insanların. E, böyle canları kanları varmış insanların diye bakıyorum. Şimdi idoller tığ gibiler. Yani gerçekten çok üzülüyorum. Yani şey gibi artık böyle ay ne kadar güzel zayıflar diye bakamıyorum artık. Artık işte böyle e, sağlıklarını düşüneceğim seviyeye geldi.
Ya bu yasa aynı zamanda işte debut yapamayan veya sözleşmesi sona eren adaylara aslında mağdur olmamaları adına e, kariyer danışmanlığı da sunacakmış.
Evet, onu da görmüştüm. Evet.
Yani bu da bence ekstra güzel şeylerden bir tanesi. Hani diyor ki yani senin hayatın bitmedi.
Ve yani neredeyse böyle yedi sekiz yıl, on yıl boyunca staj yapıp çıkış yapamayan insanlar var. Düşünsene hayatının böyle neredeyse tamamını o yaşa gelmişsin. Böyle on yedili yaşlarındasın, böyle yirmili yaşlarındasın falan. Neredeyse hayatının tamamını idol olmaya harcıyorsun. Kendini bildiğin bileli ve adadığın şey olmuyor.
Bir şekilde gerçekleşmiyor.
Düşün, o psikolojiyi ben düşünemiyorum mesela.
Ve muhtemelen de bir sebep yok biliyor musun? Yani hani söylenen bir sebep var mıdır? Onlara yapılan bir açıklama var mıdır? Ya da çizilen diğer bir yol var mıdır? Onu da çok sanmıyorum.
Ne oluyor biliyor musun? Ee, bunlar stajyerlik görüyorlar, görüyorlar falan filan. E işte çıkışları erteleniyor, işte başka gruplar kuruluyor. Yok senin diğer grupta çıkartacağız falan filan diye erteleniyor. Sonra bir bakıyorlar yaş olmuş yirmi iki idolün yaşı. Diyorlar ki sen çok yaşlısın artık çıkış yapabilmek için. Şimdiki gençler yani daha hayatını bağlı.
Ki yirmi iki falan hani.
Şimdiki on üç on dört yaşındaki kişiler çıkış yapıyorlar. Bu da mesela konuşulacak bir konu.
Bu da aslında ayrıca evet.
Mesela eskiden yok muydu? Vardı. Yine on beş yaşında çıkış yapanlar var. Mesela Taemin on beş yaşında çıkış yapmıştı. Ama bu her grupta olan bir şey değildi. Eğer çok yetenekliysen, bir grupta çıkış yapabileceksen seni erkenden çıkış yaptırabiliyorlardı.
Hı hı.
Böyle olaylar olabiliyordu. Ama eğer gerçekten yapabileceğini düşünüyorlarsa yapıyorlardı bunu. Ama şimdi bile isteye, büyükleri bilerek çıkış yaptırmıyorlar. Bakıyorlar, hmm, sen e, yaşın küçük, gençsin, güzelsin. Senin o zaman çıkış yaptırmamız hiçbir sebep yok diyorlar. Şimdi mesela şimdiki e, idollerin seslerini ben çok beğenmiyorum. Evet tamam linçleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar linçleyin de ben çok beğenmiyorum. Çünkü hepsinin sesi ama he, şöyle ileride sesleri güzelleşiyor ama çocuklar bunlar.
Meydan okuma. <laughs>
Hepsinin sesleri çok çocuksu. Hep çok böyle tiz sesliler.
E çünkü on üç on dört yaşında diyoruz yani bunlar daha hani ergenliğe girmemiş, girmek üzere olan isimler.
Aynen işte.
Ee, ne bekleyebiliriz ki?
Böyle şey şarkılar çıkmıyor artık böyle. Mesela ben diyorum ya beni çok şey yapmadı.
Çok hemen tüketilen, hızlı tüketilen şeyler geliyor artık değil mi?
Evet böyle şey TikTok'ta kullanılmak için.
Hı hı. Aynen öyle. Tam zaten artık bence o yönde hareket ettiklerini düşünüyorum. Çünkü hatırlar mısın? Geçtiğimiz bölümlerde ne konuşmuştuk? Ee, bir tane Bir şarkı challenge yaptı, herkes dans etti. EXO dışında herkes dans etti dedik.
Hı hı.
Ee, First Snow muydu?
Evet.
First Snow şarkısı herhalde. Kış geldi dedik. Bak şarkı on yıl sonra tekrar popüler oldu. Niye demiştik bunun sebebi? Çünkü insanlar işte bir tane video çekiyorlar, onun arkasına bir tane müzik koyuyorlar. O müzikle işte insanlar diğer insanlara, diğer insanlara derken herkes o e, şarkıyla.
Ama şöyle, bu EXO'nun örneğini vermek çok doğru olmadı. Çünkü onun sebebi internet değil de kış gelmesi daha şey.
Ama işte aslında kış geliyor.
Yeni çıkan
Yine de internet olmasa, Instagram düşünsene ya da TikTok hayatımızda yok. İnsanlar o şarkıyı açıp dinlediğiyle kalacak ama biz işte bir anda kendimizi o şarkıyla video çekerken buluyoruz.
yani ya sonuçta o şarkı yapılırken şey değildi. Biz internette challenge yapılması için yaptık gibi bir şey değildi.
Ha tabii canım onların, evet tabii tabii tabii.
Ama şimdiki şarkılar direkt <laughs> internet nakarata şöyle olsun da milletin diline dolansın. Hep aynı kelimeyi sıralayalım ardı ardına.
Özellikle öyle yapılıyor. Direkt tüketim üzerine yapılıyor.
Aynen aynen. Mesela bir kelimeyi alıyorlar, bir sürü kere sıralıyorlar ki işte insanların beynine yerleşsin o kelime, işte öyle dans etsinler falan. Bir de dans edilmelik bir arka plan müziği falan. Çoğu birbirinin aynısı şarkılar çıkıyor ortaya.
Yani bu da aslında e, <laughs> toplum sanat için midir, sanat sanat için midir? <laughs>
<laughs> Toplum toplum için. <laughs>
Toplum toplum içindir. Güzel noktalamaydı. Şimdi ben şeyi araştırdım. <laughs> Şunu araştırdım. Dedim ki ya acaba hani bir tane bile şey bir isimle karşılaşabilir miyim? Stajyerken zorbalığa maruz kalmış bir isim. Neden?
Var.
Çünkü aslında bu yasa onları koruyor yani. Dolu canım yani.
Ya idolleri de koruyor aslında da.
Bir tane isimle mi karşılaştın diye sor. Tabii ki bir sürü isimle karşılaştım.
Var var.
Ee, Park Hyun-sik stajyerken şirketini değiştirene kadar zorbalığa maruz kaldığını açıklamış. Sonra Star Empire'e geçiyor ve aslında bu zorbalıklardan da kurtuluyor.
Hangi şirketten hangi şirkete?
Ee, hangisinden hangisine geçtiğini hatırlamıyorum ama
Ben bir Y G stajyerini hatırlıyorum. Bir yaşı büyük diye çıkış yaptırılmamıştı falan filan. Video çekmişti. Onu hatırlıyorum.
hmm,
Var ya, var var.
çok var canım, dolu var yani, maalesef ki dolu var.
Var.
Hep bahsettiğimiz şey ya zaten bunlar bizim.
Mesela bu kanun çıkmasının sebeplerinden biri de, yani sebeplerinden biri değil mi de yani büyük bir etki yaratan konuşmalarıyla Soyun A O A'den, e, o üçüncü jenerasyondan oluyor herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Mesela onun e, şey gözüyle bakılıyordu. Fiziği mükemmel. Herkes bu fizikte olmalı algısı yaratılıyordu ve kız çok zor diyet, diyetler yapıyordu. Çok zor şartlar altında diyetler yapıyordu. Ve işte e, çok az şey yiyor. Ben diyet şeyine bakıyorum ne yediğine falan. O kadar az şey yiyorlar ki bildiğin besin alamıyorlar. Besin değer, değeri olmayan düşük şeyler yiyorlar. Sırf böyle güzel vücutlu olayım, zayıf olayım falan filan diye. Mesela onunla ilgili bir makale falan da görmüştüm. Ee, şey çok kötü. Bu hani E, idollerin çıkış yapmadan önceki şeyini de koruyor ama idolleri de koruyor bu diyet konusunda ya da psikolojik şey konusunda. E, bu estetik ve diyet konusunda olmasını ben çok beğendim. Çünkü mesela I U diyeti diye bir şey var. I U'nun yaptığı diyet. Yıllardan beri ben çoğu fanda görüyorum. I U diyeti yapıyorum. İşte bugün şey video çekiyor. Ben bugün I U <laughs> diyeti yapacağım falan filan diye videolar çekiyorlar. Doğru düzgün hiçbir şey yemiyorlar. Yani mesela bu sadece idolle kalan bir şey de değil. Fanların da örnek aldığı bir şey olduğu için tehlikeli boyut.
Tehlikeli bir boyuta varabiliyor.
E zaman zaten devam ettiremiyorlar açlıktan <laughs> dolayı. Çok aç kaldıkları için. Ama I U'ya da yazık mesela.
Yani kesinlikle yazık. Niye böyle bir şey?
Çok çok diyetleri çok zor şartlarda. Ve şey böyle ekran karşısında sanki ye- yiyorlarmış gibi de gözüküyorlar.
Ben bu konuyla alakalı şöyle düşünüyorum. Net bir tavır koymak da isterim özellikle. Ee, biz insanlara, televizyonda izlediğimiz, şarkısını dinlediğimiz insanlara biz o gözle bakmaya, e, şekilci gözle bakmaya devam ettiğimiz sürece arkadaşlar, maalesef ki şirketler de e, bu idol, idoller üzerinde bunları, bu zorbalıkları uygulamaya devam edeceklerdir. Bence her birey e, öncelikle kendi bakış açısını, şekilci o perdeyi gözünden bir kaldırması gerekiyor. Yani insanları kilolu zayıf ya da işte güzel çirkin ya da işte şöyle böyle bilmem ne diye e, ayırt etmeden yeteneğiyle, yaptığı işle değerlendirirsek bence şirketler de aa evet artık insanlar böyle şeylerden e, izlemiyorlar deyip bunları, bu tarz şeyleri bırakırlar diye düşünüyorum.
Ben de aynısını düşünüyorum. Ee, mesela e, Twice'dan Jonghyun kilo aldı. Hastalığından ötürü ilaçlar falan kullandı. Kilo aldı. Nasıl linçlediler kızı şişko diye. Mesela Blackpink'ten Rose zayıf. Onu da işte iskelet gibisin diye zorbalıyorlar. Yani asla beğendiremiyorsun kendini. Şimdi, o yüzden de şirketler şey yapıyor. Eğer güzelsen ve yeteneksizsen çok da önemli değil. Seni çıkış yaptırıyorlar. Ee, eğer çirkinsen ve yetenekliysen de sana estetik zorunluluğu koyuyorlar. Estetik yaptırırsan, güzel olsan, kilo verirsen sana çıkış yaptırırız gibi bir koşul koyuyorlar. Bunun sebebi aslında hem şirketler suçlu hem fanlar suçlu. Bu konuda insanlar düşünüp ben bir ne yapıyorum demeli.
Ben şeyi de araştırdım bu arada. Araştırdım derken e, şuna rast geldim diyeyim. Özellikle araştırmadım. E, Güney Kore'de zaten bir zorbalık kültürü gençler arasında çok yaygınmış.
Var var.
Yani bu K-pop olsun olmasın. E, şöyle ki tabii ki K-pop'larda da staj adayı, yani stajyer değilken bile onların zorbalıkları başlıyormuş. Neden? Atıyorum ki işte e, oyunculuk eğitimi alan bir kız öğrenci, ismini de unuttum, karşıma çıkmıştı ama yanlış olmasın şimdi vermeyeyim bir isim. E, oyunculuk eğitimi aldığı için okulda e, Yasak olan işte, yani daha doğrusu e, saçınız şu kadar olacak diyor. Bir boy var. O boyu geçemezsiniz diyor ama ona bir ayrıcalık tanınıyor. İşte diyor ki sen oyunculuk eğitimi alıyorsun, şöyledir böyledir. Bu konuda bir ayrıcalık tanınıyor ve bu bile arkadaşlarının ona zorbalık yapmasına sebep olabiliyor. Arkadaşlarını ona kinlendiriyor. Böyle şeyler çok e, Güney Kore'de yaşanıyormuş işte ortaokul ve lise döneminde.
Var. Zaten dizilerin çoğu konusu da zorbalık üzerine. Bunlara dikkat çekmek istiyorlar.
Evet.
Yani çok e, dikkatli davranmaya çalışıyor devlet gençlere.
Hı hı.
İşte zorbalık yapmayın tarzında. Şey zannediyorlar böyle, ben işte havalıyım. Uf ya ben sana zorbalık yaptım. En havalı benim. En çok sevilen ben olacağım falan filan diye düşünüyorlar. Bir de şey de var. Sosyal medya üzerindeki linçlerle de böyle hemen linçlemeye başlıyorlar. Mesela bir şey yaptın, herhangi bir kötü bir şey. Çok da önemli değil ama hemen böyle. Sen işte öl, en kötü şeyler falan, her şeyi sıralıyorlar.
Arkadaşlar zorbalık yapmak e, sizi m, büyük, egolu e, ya da işte e, daha popüler yapmaz. Zorbalık yapmak sizi zorba yapar. E, o yüzden <laughs> yapmayın.
E bak mesela herkes şeyden korkuyor. Ee, mesela B T S fanlarına aman bir şey demeyeyim de bana linç atmasınlar falan filan diye. Onlar bir Kore'deki fanları görsünler. Bizdekiler yine bak yine bizim K-pop fanları da linçledi mi çok pis linçler de. Yapmasınlar ama çok Kore'ye özeniyorlar bu linç konusunda.
Yapmayın, yapmayın. Gerçekten yapmayın. Yani insanların psikolojisiyle oynamanın hiçbir mantığı yok bu noktada e, deyip bitirelim <laughs> bu konuyu, yoksa ben yine yükseleceğim.
Bu konu hakkında çok konuşulur bir de.
Evet, aynen, yani bu ucu bucağı olmayan e, bir konu. E, şimdi diğer bir konumuza geçmek istiyorum. Y G enerji içeceği markasına <laughs> açtığı davayı kazandı.
Çok garip bir olay.
Evet, yani Baby Monster grubumuzun ismi.
Ve tahmin edilecek bir marka.
Aynen.
<laughs>
Ee, isim benzerliğinden telif muhabbetine şikayet et, şikayetçi olmuş.
E, e, içecek markası demiş ki işte siz bizim ismimizden yürüyorsunuz. İşte isim tecili mecili sebebiyle e, işte Y G'ye laf atıyor. Y G diyor ki ben öyle bir şey yapmadım, al dava sana diyor. Aralarında bir dava gelişiyor. Tabii ki de yani neden bir içecek markasının ismini koymak istemiş olabilir ki Y G?
Yani benim için de böyle görüp güldüğüm ee, yine şey gibi bir şey, hani birileri bir nemalanmak istemiş olabilir mi acaba?
Yani Monster zaten bir kelime.
Yani <laughs> evet.
Yani içeceğin adı da Baby Monster değil. <laughs> O yüzden böyle çok saçma, gülünecek bir haber olmuş.
Evet, bence de. Şimdi e, bir konuya gireceğim ama girmeden önce ara vermek istiyorum. E, bölünmeyelim sonra konumuzda.
Tamamdır.
E, kısacık bir aradan sonra sizlerleyiz.
Herkese tekrar merhaba. Hemen Yeşim'e dönüyorum.
Dön bana. <laughs> Bayağıdır da dememiştim.
<laughs> Evet, bayağıdır dönmüyordum. Yeni konumuz Bibi Army'lere demiş ki lütfen peşime düşmeyin. <laughs>
Ya bu konu az önceki konuya bağlanacak. Hani dedim ya işte linçlediler mi? Feci linçlerler falan filan konusuna bağlanacak gibi.
Aynen. Bibi'yi korkutmuş Army'ler.
Ya kendi kendine korkmuş biraz o da.
Evet, o yüzden gülüyorum zaten.
<laughs> Durduk, durduk yere, durduk yere hiçbir şey yok yani Army'lerden olan.
Yoksa ciddi bir şey olsa. <laughs>
E şöyle bir şey, hemen olayı anlatayım bilmeyenler için. E, röportaj sırasında, bir röportaj sırasında soru soruyorlar. Diyorlar ki işte telefonundaki kayıtlı en ünlü kişi kim? O da diyor ki Arm, şey, R M vardı ama onun numarası da değiştirdim mi değiştirmedim mi bilmiyorum. Bir de Jungkook vardı diyor ama yani çok da yakın değiliz. Ama yine de onlar var en ünlü isim olarak falan filan. Sonunda işte Army'ler işte bana bulaşmayın, işte bana gelmeyin tarzı falan bir şeyler diyor ama böyle uzun uzun bu konu hakkında muhabbet ediyor. Army'ler de demiş ki yani ne korktun sen de, bir sanki yiyeceğiz seni falan filan, ne abarttın falan demiş şey Army'lerde.
Yani. Ama bir şey diyeceğim şimdi bak, daha demin konuştuğumuz konu üzerine kızın korkması da doğal değil mi yani?
Yani ama yani telefon numarasını
Ama birazcık bu da şey, e, hegomanya yapmış olabilir mi? Şimdi hegomanya dediğim aslında öyle bir şey olmayacak ama sırf o oraya dikkat çektiği için o gerçekleşecek.
konuşulsun falan gibi mi?
Aynen. Evet.
Yani şey, linçlenecek bir şey olduğunu düşünüp öyle dese tamam okey. Yani kötü bir şey dese ve bunu söylese okey ama yani telefon numarası var diye niye linçlesinler ki kızı? Biraz garip. Şey falan da demişler hatta. Hangi kızlarda ne numaraları vardır onların? İşte kendini özel mi zannettim falan filan demişler kıza. O tarz size çıkan şeyler söylemişler. Abartma falan demişler. Yani bence de biraz abartmış. Böyle şey. Bir, bir söyleyip gülüp geçse tamam da böyle ben izledim röportajı da biraz böyle uzatmış.
Hmm.
Ama yani çok daha şey değil yani.
Ama şununla belki bağlayabilir miyiz? Zamanında mental sağlığı bozulan idollerden bir tanesi Bibi. Belki e, acaba o yüzden mi bu kadar fazla tedirginlik yaşadı?
Yok ya, espri yapmak istemiş bence.
Öyle mi?
Çünkü, çünkü şey ya, röportajı izledim çok böyle falan yapıyor.
He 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 he.
Ha, çok öyle.
Bayağı.
Espriyi biraz uzatmış sadece. O kötü olmuş ama onun dışında da yani yapılabilecek bir espri de yani sonuçta.
İyi, tamam yani ciddi bir şey olmasın, bir problem olmasın, kıza e, e, zorbalık yapmasınlar da.
Yok yok. Ciddi ciddi söylemiyor zaten. Yani ciddi söylese yine bir nebze yine biraz daha linçlenirdi de şey böyle, şey böyle benim peşime düşmeyin abiler falan deyip böyle olayı dağıtmaya çalışıyor.
Peki Bibicim, o zaman e, kendine iyi bak diyoruz sana ve seni uğurluyoruz.
Yeni dizilerinde <laughs> başarılar.
Yeni dizilerinde başarılar diliyoruz. E, yeni bir habere geçelim.
Wow.
Eski bir gruptan bahsedeceğim.
Beni sevindirmek için mi yoksa?
Evet, senin sen seviyorsun bu grubu.
Oh.
C N Blue on dördüncü yılını kutladı.
Evet, çok severim grubu.
Evet, biliyorum sevdiğini.
Ya Yonghwa'nın sesine falan aşığım neredeyse. Çok seviyorum. Bir sürü şarkısı falan listemde duruyor. Ee, mesela bir Hongki bir de Yonghwa ve boy band grupları arasında en sevdiğim vokaller. Ya zaten ikisi birlikte de çıkıp şarkı söylüyorlar. Bazen konser veriyorlar. İkisinin arkadaşlığını da çok seviyorum. C N Blue da on dördüncü seneye özel neden mesela albüm yapmamışlar?
Bunu ee, bir şey diyeceğim.
<laughs> Bunu soralım bir de.
Bu şeyi itiraf etmek istiyorum. Aa gördüm, on dördüncü yıllarını kutlamışlar dedim ve Yeşim direkt şey dedi. Niye albüm yapmamışlar ki? <laughs>
Evet, biz bunu konuştuk.
Biz bunu konuştuk. Bunu itiraf edeyim.
Evet, dün akşam.
Ee, yine aynen e, niye albüm yapmamışlar ki gibi böyle hani böyle kutlamalarından geçmiş artık e, bir şey vermedikleri için. Ee,
Doğru düzgün bir albüm çıkarsınlar. Ben artık eski şarkıları dinlemekten sıkıldım. Bir şey böyle onların tarzında ve ah bu işte bu C N Blue diyebileceğim tarzda bir albüm. Ve tekrar Türkiye'ye gelsinler.
evet yani gerçekten e...
Ben gidemedim, çok üzülmüştüm biliyor musun? Ee, şey yarışma gibi bir şey vardı. Ee, ve böyle biletli de değildi. Ya zaten biletli olsa da gidemezdim. Küçüktüm biraz. <laughs> iki bin on beş ama yani her neyse.
<laughs> Ortaokul mu oluyor? Lise mi?
Yok, lisenin başı.
Hmm.
Her neyse e, biletli davetiyeliydi ve işte orada Murat Dalkılıç vardı. Asya ülkelerinden başka e, sanatçılar falan filan da vardı. Herkes işte şarkısını söylüyordu, geçiyordu.
Hı hı.
Ve, ama Allah'tan canlı yayın olarak televizyonda verdiler. Ben mutfakta izliyordum böyle. Hatırlıyorum o anı, her şeyi unuturum, o anı unutamıyorum. Böyle, ay bunu da ilk defa söyleyeceğim, kimse bilmiyor. Ben ağladım bunu izlerken.
<laughs> Allah'ım bu bölümde Yeşim'in ağlamasıyla alakalı bir şey duyduk. Tamam, süper. <laughs>
Ya ben her şeye ağlıyormuşum ya. Ya hem, hem gidemedim diye ağladım.
Evet Yeşim, sen
Çünkü ablamın o sıralar gitme gibi bir ihtimali vardı.
ihtimali vardı.
Ya ben gidemesem de en azından gitmiş gibi hissedebilirdim ablam gitseydi.
Ee, ya.
Ve hem gidemedim diye ağladım hem de duygusallaştım bizim ülkeye geldiler falan filan diye.
Evet gerçekten e, güzel olmuş.
Bir buna çok üzülüyorum gidemedim diye. Bir de Music Bank yapıldı Türkiye'de.
Evet.
Bir sürü o zamanın çok ünlüsü şey düşün. Ee, şimdikinin B T S'i, Blackpink'i, Stray Kids'i gelmiş gibi düşün.
Wow.
Music Bank yapıldı iki bin on üçte.
Ben o zamanlar çok daha küçüktüm. Yani gitmemin imkanı bile yoktu. Keşke tekrar yapılsa. Ama yine aynı gruplar çıksın. <laughs>
Umarız yapılır Yeşim ya. Yani böyle organizasyonlar e zaten...
Evet, o zaman hatta Eli, Eli hakkında da konuşmuştuk hatırlarsın.
Hı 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 hı.
Şey, Üsküdar'a giderken falan söylemişti. Çok tatlıydı ya.
Hı. <laughs> Böyle şey yapabiliriz bu arada. Türkiye'ye geldikleri e, görüntülerden falan böyle bir şu tarihte şunlar gelmişti, bu tarihte bunlar gelmişti, şöyle bir organizasyondu falan diye güzel bir derleme yapabiliriz.
Şey yapalım. Şey yapalım. Eski bomba gündemler gibi bir bölüm yapabiliriz.
Olabilir, mantıklı valla. Hem de eski jenerasyonlara bir böyle bir değinmiş oluruz.
Gönderme aynen.
Aynen. Güzel olur.
Yani en sevdiğim bölüm olur o zaman da.
Tamam, süper. O zaman yeni haberimize geçeyim.
Geç.
Ee, üzücü bir haber bu.
O zaman üzülüyorum. Ne oldu?
<laughs> O zaman üzülüyor. Kepler üç Temmuz'da dağılıyor.
Hmm. Şöyle, yani ben...
Çok da üzücü değil diyorsun, değil mi?
Hayır, çok da üzücü de, üzücü de e, şöyle zaten belliydi. Proje grup olduğu için proje gruplar üç sene sonra dağılıyorlar.
Heh, evet. Hı hı.
Onlar şey oluyor, bir yarışma var. E, o yarışmadan seçiliyorlar ve zaten o yarışmadaki üyeler de farklı şirketlerden oluyor. Stajyerlerken toplu bir grup yapıyorlar, proje grubu. üç sene boyunca o grupta olup sonra kendi şirketlerinde yeni bir grup oluşturuyorlar. Mesela Le Sserafim'deki üyeler de öyleydi diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. <laughs> Ee, mesela bunda da e, grup oluşturdular ya, grup oluşturdukları şirket e, üyelerin bireysel şirketlerine demiş ki işte ben bu grubu biraz daha uzatmak istiyorum. Bu grup biraz daha kalsın. Lütfen bununla ilgili sözleşme yenileyin demişler ama hiçbiri de yanaşmamış. Demiş ki bu grup daha uzamasın. Ee, biz üyelerimizi geri alalım.
Hı.
İşte başka herhalde e, gruplarda çıkış yaptıracaklar kızlara diye düşünüyorum. Ama zaten şey etkisi yaratmadı. Mesela I O I var, Wanna One var. Onlar da proje gruplarıydı. Bir erkek grup, bir kız grup.
Hı hı.
Ee, mesela onlar dağılacakları zaman işte nasıl dağılırlar, neden dağılıyorlar falan, herkes böyle yıkılmıştı falan.
<laughs> Hı hı.
Mesela onlar da çoğu şey yaptı, solo olarak devam etti. Mesela Sejong hem solo şarkı ama şu anda dizi ağırlıklı, dizilerde rol alıyor. Mesela Chungha e, kişisel solo olarak devam ediyor. Somi de öyle. Somi de Y, Y G'de de, ya Y G değil de The Black Label'de.
The Label, Black, Black Label.
Aynen. Label, Black Label'da.
Aynen.
De, oradan.
Bahsedeceğim, ondan da bahsedeceğim.
Aa, o zaman devam edelim.
<laughs> Ee, şimdi o zaman e, sen yine ayağını bastın. Kaldır Yeşim'cim.
<laughs>
The Black Label Y G Entertainment bünyesinden ayrıldı. Bence şok bir haber.
Y G'de bir ayrılış daha.
Bir şey diyeceğim. Bence bu güzel ve şok bir haber yani. Hani böyle
Zaten her hafta Y G'den ayrılan biri, biri ya da birileri hakkında konuşuyoruz. <laughs>
zevk alıyorsun sen bu durumdan bu arada.
Ya şöyle, Teddy'nin çıkması Y G bünyesinden büyük bir olay.
Evet.
Hatta şöyle diyeyim, Blackpink'in dağılmasından daha büyük bir olay.
Bence de.
Çünkü Blackpink'in çoğu şarkısını Teddy yazdı. Ve oradaki gruplar yirmi bir olsun falan filan bir sürü büyük grupların şarkılarını da o yazdı. Yani şirketi ayakta tutan kişi diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ya prodüktör falan bayağı şey sağlam biri şirkette. Ve o şirket bünyesinin altında kendine başka bir şirket kurmuştu.
Bu arada şarkı düzenlemelerinde falan da çok eli olan bir adam mı yani?
Ama aynen bayağı iyi bir prodüktör o.
Evet. Hı hı. Yani başarılı yönlendiren, başarılı yöneten bir adam.
Yani çoğu kişi onunla çalışmak istiyordur. Kesinlikle. Yani şey Y G'yi Y G yapan kişi bence Teddy.
Bence de.
Ve zaten e, Y G'nin bünyesinde kendi bir şirketi vardı onun. Yani üyeler şeyden, gruplardan ya da işte solo e, şeyler, idollerden para falan kazanıyordu. Ama herkesin çıktığı gibi Teddy de ayrıldı. <laughs> Teddy ayrılınca otomatikman şirket Y G bünyesinden ayrılıp tek bir şirket haline geldi. Y G ile araları iyi olarak devam ederler mi?
Hı hı.
Etmezler bilmem ama etmezler gibime geliyor. Herkes diyor ki Y G battı. Her sene gibi her sene.
Bence Y G batmaz. Ee, ama yani aynen klasik muhabbetler.
Her sene öyle deniyor zaten. Blackpink hala Y G'de olduğu için yani kolay kolay batmaz ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Kızların kişisel sözleşmelerini Y G ile yenilemediği için de her an her şey olabilir. Yani zaten Y G kızlara böyle bir senede bir ya da iki senede bir albüm çıkartıyordu.
Ki bu konuda sürekli böyle bir gitgelli olmuştu. O sözleşme yenileme e, konularında Blackpink'le. İşte kızlar kişisel olarak yenilecekler mi, ne yapacaklar belli, belirsiz bir durum vardı falan, böyle bir acaba mı olduk? Ee,
Ve her haberde hissesi düştü Y G'nin. Mesela şu anda Y G Entertainment diye yazıp Google'a girince orada hisse şeyleri görünüyor ve bayağı bir düşüşte Y G'nin hisseleri.
aynen. Ee, zaten şu an The Black Label e, altında iki solo isim var.
Bayağı bir kişi var ya.
Benim iki tanesi çok e, dikkatimi çekti. Sevdiğim isimlerden.
Biri Somi mi?
<laughs> Somi, evet. Bir şey diyeceğim, ben onun tarzına bayılıyorum ya Somi'nin.
Ve Somi'nin tarzı çok şey. Böyle kişisel tarzı da iyi. Böyle şarkıların haricinde normal böyle çektiği videolarda falan da böyle aşırı neşeli falan, idollerle çok yakın, böyle dalga geçerek falan konuşuyor milletle falan.
Vallahi bilmiyorum, ben Somi'nin özellikle Birthday şarkısının nakaratına bayılıyorum. Böyle açıp açıp dans edebileceğim şarkılardan bir tanesi benim gerçekten.
<laughs> Benim, benim şöyle şöyle yapasım geliyor.
Evet ya, tarzını da seviyorum ben o kızın.
Ben de seviyorum. Çok iyi. Yani mesela ya ne?
Süremiz bitmiş. <laughs> Vallahi süremiz bitmiş.
Tamam. Ben de diyorum bana niye öyle acıklı bakıyor?
<laughs> <laughs> Yeşim'cim, takipçilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Bizi Instagram hesabımızdan ve YouTube'dan takip edebilirler. Onları seviyoruz. Bay bay.
Evet, takipçilerimiz, sevgili arkadaşlarımız bizleri Instagram'dan T G R T Euro K-pop e, hesabımızdan rahatlıkla takip edebilir. Bizlerle herhangi bir konuda iletişime geçebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.